Mesela ben burada kıymayı yapıyorken sen de sosisi arabaya yerleştir.
Ben sos yapıyorum ya sen kıymayı yapıyorken.
Ha, onu sen elle yapıyorsun. Doğru, manueldi bunlar. Benim kamerayı biraz aşağı indirmem lazım bence.
Yani o da olur.
Olmaz. Sabaha kadar kıyma yapacağız burada. Sabaha kadar sosis yapacağız.
Evet. Boşa akıtıyordun he.
Boşa aktı zaten. Aa yo, tamam. Çok korktum bir an. Ya da evi yapmayacağız. Gerçekten yatırım için kullanacağız o 1000 doları da.
Yani evin zaten çok bir olayı yok ama
Evet, biraz aşağı alacağım onu.
bitmemiş.
Ben de acıktım ve hiç sahurla uğraşasım yok.
Ne yapacağım? Şey yemeden mi yapacağım?
Mısır gevreği almıştım. Belki onu yerim.
Son.
Çok güzel. Şey.
Yes. Ne olur ne olmaz şunu da şuraya koyalım.
Oy. <clears throat> Etleri de al istersen. Sepetteki etler. Aa doğru, av eti de 1.5x'te.
Haydi gidelim. Şimdi ben şöyle yaptığımda falan daha iyi. Ay bunun aynısından almanın bir mantığı yok yani. Biraz daha biriktirelim.
Uygun fiyatlı yerleri iyi.
Biraz daha biriktirip daha büyük alalım bence.
Satıyorum hepsini.
Yumurtaları da sat ya.
<laughs>
Üf.
Sattım.
5000 euro. Güzel.
Lan hiçbir şey görmüyorum.
Ben de hiçbir şey görmüyorum. Burası kapanmıyor. Burası kapanıyor. Markete mi gitsek?
O UTV'nin kullanımı çok kötü. O yüzden diyorum ya.
Tamam, UTV'yi satıp başka bir şey alacağız ama ben diyorum ki bu aracın aynısını almanın bir mantığı yok.
He. Gel o zaman bakalım.
Araçlara mı?
He.
Allah'ım şimdi değil onun sırası bence ama.
Ne zaman?
Yani bana sorarsan ben direkt bir dahakine bundan alalım derim.
Türk kamyon mu? Görmüyorum yayından ama adını söylesen.
Aşkım yayın var Discord'da.
Açık Discord'u açtım da senin yayını açmıyor. İzleyici saymıyor beni.
Küçük kamyon evet.
Kamyon. Lan DLC'li olmasa Panel One falan da iyiymiş. Ya küçük kamyon bunu kullanması da sıkıntı olur ki. Bence hiç gerek yok küçük kamyona. 2500 dolara hiç gerek yok. Şu 1600 dolarlı alabiliriz en azından düzgün araba.
Niye gerek yok?
Bir şey yapalım mı? UTV'ye getirelim, aldığım alış fiyatına geri mi satıyor? Alış fiyatına geri satıyorsa büyük kamyon alıp kullanabiliriz.
Küçük kamyon.
Küçük kamyon. Gel.
Git getir.
Oraya kadar koşmayalım diye dedim ama koşayım o zaman.
Niye koşalım oğlum?
Nasıl niye koşalım?
Bunu alıp gideceksin. Bunu alacaksın, UTV'ye getireceksin.
E tamam UTV'yi satacağız, ne yapacağız? Atıyorum satamadık ya da.
UTV'yi alıp küçük kamyonu alacağız. Satamazsak geri döneceğiz.
İyi tamam.
<laughs> Yani. Ne yaşandı orada? He?
Nerede?
Patır kütür ses geldi oğlum.
Hiçbir şey yok burada. Gerçek hayatta mı diyorsun?
Peki. Hayır.
Ha oyunda. Yok hiçbir şey yok.
Ya ben şey diyeceğim. Tamam UTV'yi satalım satabiliyorsak da şu an araba almak mantıklı değil. Bence hayvanlara falan yatırım yapalım.
Niye?
Daha fazla kazanalım bir an önce. Daha mantıklı.
O zaman dediğin gibi o pick-up'ın aynısını alalım. Bu kullanılmıyor çünkü. Aa ya da kayıt mı alsan hemen? Belki parasız ve falan sat şey yapar, verir.
Kayıt aldım.
Kayıt aldığını satıyorum.
Sat.
400 dolar yarısını verdi. Bence iyi ya, pick-up alabiliriz aynısından. Lan bug'a mı girdi? Ben çıkamıyorum buradan. Gelip garajın kapısını açman lazım galiba. Heh, yok ben çıkamadım.
Garajın kapısı açık oğlum.
Ne dersin dediğimi?
Evet hemen şımarıyor işte Emir. Sorun orada anladın mı? Niye alıyoruz pick-up arkadaşım bir tane daha?
Sen bilirsin.
Ne gerek var?
Tamam. Tamam o zaman almayalım.
Oo, yok ben markete gidiyorum koşarak. Gelirsin.
Yatırım yapacağız. 2 tane daha domuz alacağız. Hatta 4 tane daha domuz alacağız. <laughs> Tamam o zaman işlete alsın. Ay olmaçın. Değil mi anneciğim? Nereye bakıyorsun? Oy, gel. Kafa atma bana ama. Olur mu? Oğlum. Market kapalı. Uyumamız lazım. Market kapalı. Tamam annem tamam. Yapma öyle şeyler.
Bir hırdavatçıya da bakalım, işimize yarayacak bir şey vardır belki. Bayağıdır bakmadık.
Saçımı topladım ya. Şurada sanki saçım kelleşmiş gibi duruyor. Çok dökülüyor zaten saçlarım. Ay bak unuttuk unuttuk unuttuk.
İstiyorsan kayıt noktasını yükleyelim. UTV geri gelsin. 400 dolara gitti ya.
Yok. Bence sorun yok.
Gidiyor muyuz markete falan? Oraya daha büyük kafes lazım. Sayıları fazlalaştı. Bir tavuk ölmüş hatta.
Nasıl? Görmedim.
Ama görmüyor musun?
Vallahi görmedim. Al onu sen o zaman.
Hı, sosis yapabiliyor muyuz? Tavuk sosis yoktur herhalde.
Sen şunlara baksana.
Tavukla yapabiliyorum yine, yapayım mı?
Yok.
Şu yumurtalara baksana.
Bunu yapayım, bakacağım hemen.
Bir tane yere koydum. Oraya koyamadım. Babacım siz niye burada böyle toplaşıyorsunuz?
Yok, bunlarda hiçbir şey yok.
Kovalamadılar zaten. Bir tane var burada. İçi dolu. Bunda da muhtemelen bir şey yok.
Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş.
Aa, suları yok. Ay. Dibine bak, belki saç kıran vardır. Kuş gribi. Bak işte mesela diyorsun ya. Saç kıran ne demek abi? Saç. Ha şey, tamam, saçıma diyor. Olaydan olaya atlıyoruz ya. Ben oyunda düşünüyorum saç kıran ne diye. Tabii anladım dediğini. Bu bir şey zaten hani saçlarım çok dökülüyor. Bunu doktor da demişti. O yüzden sürekli bakım yapmam gerekiyor.
Ne yapalım? Gidelim mi o şey markete?
Gideceğiz. Dur. Hayvanlar ölmesin. Yemeği, suyu bunların var. Domuzlar çok yemek yiyor. Yumurtaları niye bıraktım?
İhtiyacımız yok ki şu an, satmayacağız ki.
Belki satarız. Belli olmaz.
Evet. Mahsullerimiz çıkmadı bayağıdır. Karpuz falan.
Toplamadım. Çıkmış zaten. Konuşamadım. Çıkmış da toplamadım.
Hı.
Anneciğim,
Hırdavatçıya bakalım mı ilk? Buradan gitmeyecektim.
derdin ne? Tamam, kapatacağım yayını ve seninle ilgileneceğim, tamam mı? Ama bana oradan psikolojik baskı yapmak hiçbir şeyi hızlandırmıyor. Evet anneciğim. Evet. Evet annem. Vallahi ötüyorlar.
Yoruldum. 5 saat olmuş yayın. Yoruldum.
Lüks masa testeresi var bak ama çok ihtiyacımız olmuyor. Mesela baltayla ne yapıyoruz? Bir fikrim yok. Ağaçları otomatik kesiyor. Aa, küçük römork.
Kürek var.
Küçük römork bak şey için yeni araba yerine herhalde aynı işi yapıyordur.
Hayvan römorku.
Evet. <laughs> Burada alınacak bir şey.
Ben fikrimi belirtebilir miyim?
Söyle.
Buradan bir tane 50'lik metal plaka alalım.
Hı
Bir tane daha ahır yapalım.
hı
Orası şu anki ahır domuz ahırı olarak kalsın. Bir tane daha ahır yapalım.
hı hı.
Oraya da atıyorum keçi falan bir şey alalım.
Hı hı.
Oradan da hani
Olur.
kazanalım. Süt kabı var mesela. Süt kabı da almamız gerekecek onun için.
Olur.
Metal plaka ve süt kabı alıyorum.
Al.
Çimento gerekiyor muydu? Gerekmiyordu sanki.
Sanırsam ya bakarız ona, olmadı geri döner alırız.
Aldım. Wow, süt kabı biraz büyükmüş. Keçiyi falan sonra almayacağız. Şimdi ahırın şemasını koyacağım ama ahırı tamamlamayacağız. Bak çıkacağız. Tamam mı? <laughs> Kapatacağız.
Hı hı. Ay, ayı var.
Burası da iyice Kastamonu'ya döndü ha.
Markete mi şu an?
Biz markete ne için gidiyorduk?
Bilmiyorum ki, sen gittin kapalı dedin sonra.
Ne için gidiyorduk?
İstersen döneyim direkt.
Ha, domuz alacağız. Ama yer yok ki arkada.
Ama şu an yerimiz yok zaten. Neyse, onu sonra alırız diğer gün.
İki dişi bir erkek domuz alacağız.
Evet.
Hatta üç dişi.
Yok, iki yeter. Onlar büyü içeridekiler büyüyecek zaten.
Okey, tamam, iki dişi. Bunlar da hazırda bulunsun. Süt kabımız ve metalimiz. Şurada da metalimiz vardı zaten. Sosisimizi satmamışız. Şimdi bu burada. Bence ikinci arıda direkt şöyle yanına. Ne diyorsun? Alo. Gene mi düştün ya? Aşkım. Sır döngü olacak, farklı hayvanlara yönel. Yöneleceğiz zaten. İkinci ahırı onun için yapacağız. Ama domuz iyi para getiriyor o yüzden. Bence okey. Emir düştü değil mi? Ekran kartım 3060. Ama ne 3060 bilmiyorum. RTX mi? Neydi lan harbiden? Dur bakayım. Alo.
Hmm, efendim.
Ne oldu?
Aynı.
Aynen RTX 3060. Aa! Şerefsiz. Ölebilirdim. Oyuna tekrar girmene gerek yok bence.
Yok, girmeyeceğim zaten.
Yarın yayın yok. Yarın kaynanamda iftardayım. Adım Poyraz bu arada. Tanıştığıma memnun oldum Poyraz'cığım. Biraz geç oldu sanki adını bize takdim etmen için ama olsun. Belim ağrıdı. Ve yoruldum ve acıktım. Bu yüzden yayını kapama vakti arkadaşlar. Son mahsullerimizi de şöyle yaptık. Hatta hadi bunu yapalım. Eksik kalmasın. Ne tohumumuz var? Çilek tohumumuz varmış.
Okey. Kapatabiliriz. Yeterli. Size de şöyle bakayım son kez. Güzel yumurtalar çıkmış gene. Siz ne durumdasınız babyler? Biraz yavaş büyüyorsunuz sanki. Bir tık. Yemeğiniz, suyunuz bence yerinde. Yeterli. Kaydımızı aldık. Ve kapatıyoruz. Kaydet ve çık.